Merhaba arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzde bir şey gelmiş mi ya? Güzde bir kuponu gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Kuyav. geldi mı yok? Yapımı inşallah şey yapımı işletmeyen. Her maç işletmeyen Am şey işletmeyen bir şey. çok. Yo. Evet. ne beda diyor şey. ya da panayla ya men maçı diyor. Şey. Doğru çıkalım. Kimdir? Bumpen. Ja. Ja, ich bin ja spannend. Was ist denn los? Ich muss mal zu olmaya ich muss bak, ich werde şimdi, böyle hani bize kadar bir şey bir şeydi kazandığımızda kredi geldi, ben maçları sana, Okey de her zaman mesela böyle karakterle çizer. ki Evet ne ya? Gidim ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi o? ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet, mi evet, ya?

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? ya? Basit bir olsas oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mü ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak Al, aldığım <laughs> Gel abla. <buraya. Gülüyor> Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Şunu Bulunmuş. Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var yani çabuk bana at. Ha afiyet. Hadi bak, engel atamadım ya. Su ilk baştaki bence zamanı ya. Merak etmeyin mi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. Evet mi Geldiniz mi ya, Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak. No, ikke med, med. ikke så vanskelig. Und son mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil mi? Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım, yapacağım, yapacağım. <laughs> evet, mi yav, gördünüz, ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi yav, gördünüz, yav, ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl karşılık babayım